Merhaba Başak Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Hayatımızda var olan on iki temel konunun ikinci bölümüyle ilgili olacak bu. Tabii yine gündeminizdeki konuyu ilave edeceğim. Onun haricinde evlilik ya da ortak yapılan işler, korkular, değişim, dönüşüm konuları, hayatın anlamı, iş, arkadaşlar ya da yardımcı olacak olan kişiler ve hayalleriniz. Bu konulara bakmış olacağız. Bunlarla ilgili tavsiyeler neler? Bunları görmüş olacağız. Evet, şimdi öncelikle içinde bulunduğunuz durum nedir? Bakalım. Evet, şimdi Azize kartı çıkmış. Şans kartlarından biridir Azize. Bir işinizin kolaylıkla akıp gittiğini, bir problemle karşılaşmadan bitirildiğini görebilirsiniz. Onun haricinde tabii ki Azize nasıl bir kadındır? Anlayışlı, sabırlı, şifa veren, iyi gelen bize, koruyucu özellikleri olan, bizi koruyan, kollayan, anne özellikleri gösteren bir kadındır. Böyle bir kadınla bir iletişiminiz olabilir. Ondan önemli bir tavsiye de alabilirsiniz. İşinize yarayacak bir tavsiye de alabilirsiniz. Ayrıca tabii ki Azize kartı biraz sessizlikle geçirilecek bir zamanımız olacağını da söylüyor. Belki de söylemeniz gereken bazı şeyler var ama bunu ilgili olan kişiye söylememeyi tercih edeceksiniz. Ya da bu enerji karşılıklıdır. Size de bu tavırda olan bir kişi olabilir. Belki de buna ihtiyaç da duyuluyor olabilir karşılıklı olarak. Çünkü bazı konular konuşulmuştur ve artık biraz kendi içimize yönelmek, bunu kendi kendimize değerlendirmek ihtiyacı içindeyizdir. Ya da bir şey elde edemiyoruzdur konuşarak. O yüzden böyle bir tavır tercih ediliyor olabilir. Böyle bir zamanınızda olabilir. Evet, gelelim diğer kartımıza. Evlilik ya da ortak yapılacak olan işler konusunda ne tavsiye veriliyor bakalım. Şimdi Tılsım Beşlisi aslında maddi konularla ilgili bir engel, bir kısıtlama konusunu anlatıyor. E, tabii ki bu parayla ilgili konular da olabilir. Siz bazı şeyleri almak istiyorsunuzdur mesela e, ama e, sizin durumunuzu e, aşıyordur. Yani sizin imkanlarınızı aşıyordur. O yüzden yapamıyorsunuzdur. Buna üzülüyorsunuzdur.
Ama bunun haricindeki tüm fiziksel engelleri de ifade ediyor. Bir şey yapmak istiyoruzdur. Aslında buna belki de bizim bilgimiz, tecrübemiz, imkanlarımız yeterlidir. Ama bir sebepten bir engel vardır. Bundan dolayı yapamıyoruzdur. Bunun üzüntüsünü yaşıyoruzdur. Şimdi tabii evlilikle ilgili konularda ya da ortak yapılacak işlerde bu türden konular söz konusu olduğunda e, tamam, bunun sizin üzerinizde bir üzüntü yaratması son derece normaldir ama halledilmeyecek bir şey değil diyor bu. Siz soruna çok fazla odaklısınız. Bunun üzüntüsünü yaşamayı tercih ediyor olabilirsiniz. Ama aslında bunun çözümüne odaklı olsanız ne yapabileceğinizle ilgili net bir şekilde göreceksiniz orada. Ne şekilde bunu halledeceğinizi fark edeceksiniz. O yüzden burada bir bakış açısı değişikliği. Sorunu yaşadınız, tamam, üzüldünüz ama bunun çözümü var. Çözüme odaklı olun. Evet, ikinci kartımız korkularınız ve değişim dönüşüm konularınız nedir? Onu göreceğiz. Tılsım yedilisi. Şimdi tılsım yedilisi sabrın kartıdır. Ee, belki de siz bir konuyla ilgili e, ya da genel bir tavrınız da olabilir elbette bu. Ee, istediğiniz şeylerin sonucunu hemen almak e, isteği içerisinde olabilirsiniz. Sabır göstermek size çok zor geliyor olabilir. Ee, yani e, bunlara hemen ulaşamamak, hemen sonucunu alamamak, e, hemen belki de karşınızdaki kişinin düşüncelerini e, öğrenememek gibi. Bu türden korkularınız, korku boyutunda olabilir yani bunlar. Sizin için çok önemlidir. Hemen ulaşmak istersiniz ama burada bir değişim dönüşüm yaşamanız, belki de daha sabırlı olmanız gerekiyor olabilir. Onun haricinde tabii ki emeğin, tecrübenin ön planda tutulması gerektiği ya da uzun vadeli bazı planların daha sizi başarıya götüreceğini de söyler aslında Tılsım Yedilisi. Siz işte bu konulardan belki de uzun vadeli plan yapmaktan ya da çok fazla zahmete girmekten belki de hani bunlardan korkuyor olabilirsiniz. Siz dediğim gibi yani biraz daha belki daha çabuk ya da hemen yani ulaşmak isteği içerisinde olabilirsiniz ya da çok fazla zahmete katlanmak istemiyor olabilirsiniz ama bu konularda değişim dönüşüm yaşamanızın gerekli olduğunu söylüyor.
Evet. Gelelim diğer kartımıza. Hayatın anlamı demiştik burada. Şimdi siz yani bu şekilde davranırsanız belki size daha hayat anlamlı gelebilir, hayattan daha fazla zevk alabilirsiniz ya da istediğiniz bazı şeylere ulaşabilmek için belki de bu şekilde davranmanız gerekiyordur. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Kılıç onlusu çıkmış. Şimdi burada tabii ki bir üzüntü yaşayacağımızı söylüyor. Ama burada tabii ki o konuyla ilgili yaşayacağımız son üzüntü de olduğunu söylüyor. Bundan sonra artık onunla ilgili hep iyi gelişmeler olacağını söylüyor. Şimdi burada tabii ki belki de bu üzüntüyü yaşamanızın bir sebebi de siz olabilirsiniz diyor ayrıca. Geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler sizi bu noktaya getirmiş olabilir. O yüzden bu üzüntüyü sabırla kabul etmeniz gerekiyor. Yine sabrın altı çizilmiş oldu burada da. Sabırla bunu kabul etmelisiniz. Çünkü bunda sizin de bir payınız olabilir. O yüzden sabırla bu üzüntünün geçmesini beklemeniz gerekiyor diyor. Şimdi burada da yine belki de siz sizi üzen konularla ilgili olarak size düşen payı kabul etmek konusunda belki direnç gösteriyor olabilirsiniz. Ama burada herkes çünkü hata yapar. Hani attığımız bazı adımlar ya da atmadığımız bazı adımlar bizi sonuçta bir üzüntülü hale ya da bizi üzecek olan bir konuya götürebilir. Kendimizle yüzleşmemiz belki de bu olay evet beni üzdü ama benim de bazı burada yaptığım hatalar oldu diyebilmek belki de sizin üzerinizden bir yükün kalkması gibi bir etkiye sahip olabilir. Ve sonuç olarak da bu üzüntünün de sabırla atlatılması, belki de buna da direnç göstermemek, yani üzüntüyü de direnç göstermeden karşılamak, üzülüyorsunuz, bunu yaşıyorsunuz sonuçta ama geçip gideceğini de biliyorsunuz. Aynı düzeyde olmayacak. Yani bunun bilincinde olabilmek de belki de gerekli olabilir. Evet, gelelim iş konularına ya da görevleriniz, sorumluluklarınız söz konusu olduğunda acaba tavrınız ne şekilde olmalı? Tılsım üçlüsü daha önce de yaptığınız bir şeyin ortaya çıkarılacağını, sergileneceğini, başkalarına gösterileceğini ve takdir edileceğini söylüyor. Bunun bir uzmanlık, bir ustalık işi olarak değerlendirildiğini görebilirsiniz. Bunu size ifade edebilirler. Bu hatta çok popüler bir konu da olabilir. İlgisini çekebilir yani e, insanların. Burada yalnız e, bakın iş konularında e, tavsiye olarak alıyoruz tabii ki bunu. E, siz e, ya da görev ve sorumluluklarınızla ilgili tabii ki çalışmıyor da olabilirsiniz. E, şimdi bu konuda e, siz her ne kadar Başkalarının beğendiği, sizi takdir ettiği şeyler ortaya çıkarıyor olsanız da siz öğrenci olduğunuzu, bu konuda daha çok yol kat etmeniz gerektiğini e, bilmelisiniz. Bu bilinçle hareket etmelisiniz ki e, yine ilerleyen zamanlarda da başkalarının beğenebileceği şeyler ortaya koyabilin. Yani bu zeminden e, ayrılırsanız eğer, ben oldum artık, e, ustayım, uzmanım, e, ondan dolayı artık benim öğreneceğim bir şey kalmadı tavrında olursanız, yani bu şekilde güzel şeyler, başkalarının sizi takdir ettiği şeyler ortaya çıkaramayabilirsiniz diyor. Yani her zaman gelişmem gerekiyor benim, daha yeni yeni şeyler öğrenmem gerekiyor şeklinde olmalı diyor bakış açınız. Evet, gelelim diğer karta. Arkadaşlarınız söz konusu olduğunda ne şekilde davranmalısınız ya da size yardımcı olan kişilerle ilgili. Şimdi bakın, kılıç yedilisi çıkmış, aldanışın kartıdır denir. Bir konu ya da bir kişiyi değerlendirme konusunda bir yanlış bilgilendirme almış olduğunuzu, yanlış bildiğinizi görmüş olabilirsiniz ve bundan dolayı da ne yapacağınızı bilemez haldesinizdir. Yani o konuları anlatıyor. Şimdi siz arkadaşların söz konusu olduğunda e, yanlış bilgiler, bilgiler aldığınızı gördüğünüzde, onlar hakkında yanıldığınızı belki de e, gördüğünüzde ne yapacağınızı bilemez hale geliyor olabilirsiniz. E, Ne yöne döneceğinizi, e, sonraki hamlelerinizin ne olacağını bilemiyor olabilirsiniz. Yani sanki bir sisli puslu hava içerisinde ne yöne döneceğinizi bilemez bir şekilde hissedebilirsiniz kendinizi ama burada da bakın, arkadaşlarınızla ilgili bu türden belki de hayal kırıklıkları söz konusu olduğunda, bir üzüntü, bir e, sıkıntı durumu söz konusu olduğunda aklınızı, mantığınızı bir an önce çalıştırmaya başlamanız gerektiğini söylüyor. Soğukkanlılığınızı bir an önce korumalısınız ve ondan sonra da ne yapacağınızı zaten e, kolaylıkla planlayabilirsiniz. Burada e, durumu geçiştirmeyin diyor. Yani durumun ne olduğunu kabul edin. Buraya, burada bir direnç göstermeyin. Bununla da yüzleşin. Bakın burada da aynı, aslında buna benzer bir şey e, söylenmişti. Durumla yüzleşin. Olabilir böyle bir şey. E, herkesin başına gelebilir belki de. E, bu şekilde düşünmeniz e, gerekebilir ve ondan sonra da Olayı geçiştirmeden bundan sonra ne yapabilirim? Belki de uzun vadeli plan yapmanız gerekebilir burada. Ee, ama siz bu işin içinden çıkabilirsiniz diyor e, Kılıç Yedilisi. E, çünkü e, buradaki tavrınız aslında her zaman kazanmayı bilen, e, bunu alışkanlık haline getirmiş bir kişi nasıl davranırsa o şekilde davranın diyor. Yani siz ne olursa olsun aslında e, bu durumu halledebilirsiniz. Bunun üzerine çıkabilirsiniz. Bu ruh halinde olmanız e, belki çok daha faydalı olabilir. Evet, gelelim son kartımıza. Hayalleriniz, bilinçaltınız, zihin dünyanızda neler var ve onunla ilgili tavsiye. Şimdi ay kartı çıkmış. Şimdi ay kartı bir korkumuzla yüzleşmek zorunda kalacağımızı söylüyor. Burada bir kilitlenme söz konusu. Bundan e, kaçış yok aslında. Bir isteğimize ulaşmak istiyorsak mecburen o korkumuzla burun buruna gelmek durumundayız. E, bunun harici tabii ki sezgi ve yaratıcılığımızın yine su yüzüne çıkacağını, e, buna e, yani çok yaklaştığımızı, sezgilerimizin bizi doğru yönlendireceğini ya da işte yaratıcılık e, gerektiren bir konu varsa bununla ilgili çok parlak bir fikrin e, fikrin e, geleceğini aklımıza diyor. Hani bu tür konulardan bahsediyor. E, zihin dünyanızda böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani e, belki de bir korkunuzla yüzleştiğinizi hayal edebilirsiniz. Böyle bir durum e, söz konusu olabilir ama açılımımızda olduğu için tabii ki e, şunu da söyleyelim. Eğer ki çok önemli bir karar verecekseniz, bununla ilgili bir niyetiniz varsa aslında özellikle bu korkunuzla yüzleşmeyle ilgili olabilir, bu korkuyla ilgili olabilir. Karar vermeye çalışmayın burada diyor. Çünkü bu durum içerisinde siz bir telaşa kapılabilirsiniz. Düşünceleriniz, değerlendirmeleriniz yanlış olabilir. Gördüğünüz şeyler aslında görüldüğü gibi olmayabilir. Ve hatta bu verdiğiniz kararlar daha sonra işinize yaramayabilir. O yüzden karar vermeye çalışmayın burada diyor. Bir süre erteleyin bu konuyla ilgili vereceğiniz kararı. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Şimdi son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz. Kılıç sekizlisi çıkmış. Şimdi kılıç sekizlisi yapmak istediğimiz bir şey olduğunu ama bazı mazeretler ileri sürerek bunu yapmayacağımızı, yapmadığımızı söylüyor. Aslında bu mazeretlerin de geçerli düzeyde olmadığını da söylüyor yalnız. Burada bir değerlendirme yapmanızın faydası olabilir. Ben acaba ne yapmak istiyorum ve bununla ilgili hangi mazeretleri ileri sürüyorum? Bunları tek tek değerlendirebilirsiniz. Belki de yakın geçmişe kadar bu mazeretler aşılamayacak düzeydeydi gerçekten ama artık sizin bilginiz, tecrübeniz, imkanlarınız, Bunları aşabilecek seviyededir belki de. Bir gözden geçirmenizin faydası olabilir. Eğer ki bu yapmak istediğiniz şeyi bu mazeretleri aşarak yaparsanız büyük bir keyif, büyük bir rahatlama da olacağını söylüyor Kılıç sekizlisi. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.